Merhabalar. Yüzdeler konusunun son bölümü. Şimdi birkaç tane problem yapalım. Burada bir çokluğun yüzdesini bulmayı yapacağız. Daha önce bir bütünün e, yüzdesini göstermeyi anlatmıştık. Şimdi de problemlerde bunları bildiklerimizi kullanalım. Problemimiz şu: iki yüz liralık bir kitap varmış. Bu kitabın satışında yüzde otuz indirim yapılıyormuş. Acaba indirim miktarı ne kadardır diyor problemimiz bize. Şimdi ben burada iki yüz liranın e, içinde yüzde otuz indirim yapılacakmış. iki yüz lirada kaç lira indirim yapılacaktır sorusunu arıyorum. Yani eğer yüz lira olsaydı kitap, indirim otuz lira olacaktı. Ama iki yüz lira olunca kaç lira indirim yapılacak? Demek ki bakın yüzde otuz indirim demek her yüz lirada otuz lira indiriyorum demektir. O halde bunun birinci yolu şu. E, paydamızı genişletebiliriz. yüz lirada otuz liraysa iki yüz lirada kaç lira olacaktır? E doğal olarak bunu iki yüz yapmak için bunu iki ile genişletirim. iki kere otuz altmış olur. Yani iki yüz lirada altmış lira indirim yapılır. Eğer bana kitabın alış fiyatını sorsaydı da iki yüz liradan altmış lirayı çıkarırdım indirimi. Ne olurdu? yüz kırk liraya alacağım ben bu kitabı derdim. Peki bunu bu şekilde yapmanın dışında bir yolu var mı acaba? Bunu şöyle düşünebilirim. Benim her yüz lirama otuz lira indirim yapılacak. O halde benim kaç tane yüz liram var? Onun için ne yapıyorum? iki yüz liramı yüze bölmem gerekiyor. Çünkü elimde kaç tane iki tane burada kaç tane yüz liralık olduğunu buluyorum. Yani bütün paramı yüze bölüyorum önce. Yüzdesini buluyorum. Sonra da ne yapacağım? otuzla çarpacağım. Evet, burada gerekli sadeleştirmeleri yaparız. yüze bölersek iki kere otuz altmış olur cevabım. Yani aslında yaptığım işlem nedir? Kesir problemi çözüyorum ben, değil mi? iki yüzün yüzde otuzu kaçtır sorusu. iki yüzün yüzde otuzu benden isteniyor. iki yüz bütünüm, bunu yüz eşit parçaya böleceğim. İçinden otuz tanesini alacağım. beşte ikisini hesaplarken nasıl beşe bölüp iki ile çarpıyorduk? beş birime böleceğim. iki parçası isteniyordu benden. Burada da yüz eşit parçaya böleceğim. Benden istenen kadarını hesaplayacağım. Yapacağım başka bir şey yok. Örneğin bir başka soru yazalım. Bu sefer bin sekiz yüz liraya Bir ürün alalım. bin sekiz yüz liraya al-, alınan bir ürüne, bu ürünün fiyatı olsun. bin sekiz yüz liraya ne alabilirsek düşünün artık hikaye kısmını. Buna yüzde yirmi zam gelmiş. yüzde yirmi zam geldi diyelim. Şimdi yeni satış fiyatı kaç lira olur? Yeni satış fiyatı kaç lira olur? Şimdi burada, e, bin sekiz yüzün yüzde yirmisini bulacağım o halde. Çünkü her yüzde yirmi demek, bakın anlamını düşünürseniz her yüz liraya yirmi lira zam gelmiş demek. O halde ben bin sekiz yüzün yüzde yirmisini bulmak için, yani yüzde yirmisini hesaplayacağım. beşte ikisi olsaydı demin dediğim gibi beşe bölüp iki ile çarpardım. O halde ben bin sekiz yüz içinde kaç tane yüz lira olduğunu bulacağım. Her yüz lira için yirmi lira zam olduğu için bunu yüze bölüp yirmi ile çarpacağım. Ezbere sevenler de ne yapacak? Bir çokluğun yüzdesini bulmak için paydaya bölüp pay ile çarpıyoruz derler ama anlamını bilirseniz, e, hangisini yapacaktım diye kafanız karışmaz. Şimdi burada sadeleştirmenin de olanaklarından yararlanıyorum. Şunu yüzle bunu iki sıfır, iki sıfır sildim. Bir buradan, bir buradan da silebilirdim. Hiçbir şey fark etmez. Aşağıda bir kaldığı için on sekiz ile ikiyi çarparsam otuz altı, sıfırım da burada. üç yüz altmış lira zam gelmiş. O halde benden kaç lira zam geldi demiyor. Yeni satış fiyatını istiyor. bin sekiz yüz liraydı ürünün fiyatı. üç yüz altmış lirada zam gelmiş. Zam gelince fiyat artıyor tabii ki. sekiz, üç daha. Evet, iki bin yüz altmış lira olmuş ürünümüzün fiyatı. Yani, e, yüzdesini hesaplarken ne yapıyoruz? Yüze bölüp kaç birim alınmış onunla çarpıyoruz. Yalnız sizden istenen indirimse çıkartıyorsunuz. Zam diyorsa, fazlalık diyorsa ekliyoruz. Bu şekilde bu problemleri çözebilirsiniz. Daha karmaşık problemler de var tabii ki ama, e, basit şekilde temel problemleri çözerseniz onlara da adım adım yaklaşmış olursunuz ve çözümlerinizi daha kolaylıkla yaparsınız. E, yüzdeler konusunu burada bitiriyorum ama örnek problemlere devam ederim ileride. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.